Beşinci sorudan devam edelim. Yine burada fonksiyonumuzla ilgili hangi fonksiyonun grafiği verilmiş? F türevin grafiği verilmiş. Bakalım seçeneklerde ne diyor? İkinci türev F ve F. Şu 2 ve 3 için F ile ilgili yorumlarımızı türevin işaret tablosuyla ilgili yapacağız. Yani F türevin işaret tablosunu yapacağız. Az önce 3 ve 4'te de yaptık ya da üstüne böyle artı artı eksi eksi yaparak da yorumlayabiliriz ama işaret tablosu ilk tercihiniz olsun. Sonra bir yanlışlık olmasın. 2 ve 3'te bu şekilde yorumlayacağız ama bu biri yorumlayalım öncelikle. Bu f türev grafiği verildiği için bu fonksiyonun çizilen teğetlerle ilgili yorum istiyor. Yani ya da artan azalanla ilgili yorum istiyor. Yani bu aslında bu fonksiyonumuz g fonksiyonu dersek bu da g türev 1 yani ve g türev 4'ten bahsediyormuş gibi olmuş oluyor. Yani çizilen teğet yorumuna bakacağız. Birden çizilen teğetimiz bir şimdi burada bu taraf sola yatık. 4'ten çizilen teğetimizde sağa yatık bir teğetimiz var. Yani o zaman 4'teki teğetin değeri pozitifken 1'deki türevin değeri negatif. O zaman bu yanlış diyeceğiz. Şimdi gelelim f ile ilgili yorumlarımız. 2 ve 3 f ile ilgiliydi. Hemen işaret tablomu yapıyorum. İşaretler nerede değişmiş? Burada bir eksi 2'de değişiyor. Bir de 3'te değişiyor. 2'de de türevinde bir kopma mevcut. Ama fonksiyonumuz sürekli. O önemli. Burada kopma olan türev grafiklerinde buna dikkat etmek gerekiyor. Fonksiyonun sürekli olup olmadığı bilgisi. Çünkü burada bir kopma var. Acaba burada sivri uç muymuş yoksa fonksiyon orada değişiyor mu grafiği? Bu yorumlar, buna dikkat etmek gerekir. Şimdi sürekli olduğu için bu fonksiyonumuz direkt işaret yorumunu yapıyorum. 3'ten büyükken pozitif. Şurayı silelim artık bu teğet yorumlarını. Burada 3'ten büyükken bakın pozitif. Eksi 3, tekrardan karalayalım. Eksi 2 ile 3 aralığında bu negatif değerler alıyor. Eksi 2'den büyükken, küçükken de pozitif değerler alıyor. F hakkında ne diyoruz? Artıyor o zaman. Sonra azalıyor ve arttığını söyleyeceğiz. Şimdi F0 ile F2'yi yorumluyoruz. 0 ve 2. 0 ve 2 bu aralıkta 0'dan 2'ye ne oluyor? Azalıyor. O zaman 2'nin değeri daha küçük. O zaman bu doğru. İkinci öncülümüz doğru. Gelelim 3'e. Eksi 2 apsisi noktasında yerel maksimum vardır diyor. Evet, bu fonksiyon artıyor ve azalışa geçtiği bu eksi 2 noktasında yerel maksimum değeri var. O zaman bu da doğru olacak. 2 ve 3 aradığımız cevap.
Şimdi 6. soruya geldik. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş. Yine türev grafiği verilmiş. Ona dikkat ediyorum. İstenilen ne ile ilgili? Sadece f ile ilgili sorular var. O zaman direkt işaret tablosu yapacağım. Burada türevinde bakın kopmalar var. Yukarıda dikkat ediyorum yine az önce de söylediğim gibi. Tanımlı ve sürekli olduğu bilgisi bizim için önemli. Bu sıfırda sürekli fonksiyon ama türevi olmayan değerlere sahip 0 ve 2'de. Şimdi bu fonksiyonun işaret tablosunu yaptım. Neden dikkat ettiğime de birazdan bunda değineyim. Şimdi f türevle ilgili ne biliyoruz? F türevle ilgili bu fonksiyon 2'den sonra pozitif değer alıyor. Ve burada bu arada işaret değişikliği olmuyor. Ben 0 ile 2 dedim ama dikkatim hemen oraya çekildi. Bu fonksiyon her zaman bakın hep yukarıda, hep x eksenin üstünde. Hep pozitif değer alıyor aslında. Bunun işaret tablosunu yaparsam da eksi sonsuzdan sonsuza kadar hep pozitif değerler aldığını söyleriz. Yani 0 ve 2 haricinde orada o değerler harici pozitif değerler alıyor. Hatta onu da belirteyim şöyle olmazsa. Ama o zaman bu fonksiyon hakkında ne deriz? F türev pozitifse her zaman f hakkında daima artan bir fonksiyon deriz. Şimdi 0-2 aralığında sabittir diyor. Sabit değil. Bu fonksiyon pozitif, türev pozitif olduğu için artan. Zaten hep artan dedik. Şimdi artan bir fonksiyon birebir ve örten bir fonksiyondur diyor. Bakın burada süreklilik burada işin içine giriyor. Şimdi bu fonksiyon şundan dolayı artandır. Yani burada süreklilik şuradan önemli. Bakın 0'dan 3'e 0'a kadar bu fonksiyonun türevinin değeri 3 ya. Bu yükseliyor. Eğimi 3 olacak şekilde yükseliyor. Burada acaba sonra eğimi 1 olacak şekilde yükselmeye devam ediyor. Artması böyle oluyor. Bakın onu maviyle göstereyim. Biraz daha küçük çizeyim. 0'a kadar artıyor. 0'dan sonra yine artmaya devam ediyor. Ama bu tam 0'ın bittiği yerden artmaya devam ediyor. Burası önemli. Ama bu sefer eğimi 1 olacak şekilde artıyor. Sonra da burası da apsisin 2 olduğu nokta. 2'den sonra yine artıyor. Biraz bu sefer artışı biraz daha farklı. Artışı 2 olacak, eğim 2 olacak şekilde artıyor. Bu şekilde bir fonksiyonumuz var. Şimdi diğer türlü sürekli olduğunu bilmeseydim, çünkü türev grafiğinde kopma var ya, şimdi bu artıyor. Yani buraya kadar arttı. Artışın mesela ne olabilir? Alttan başlayabilir. Bakın bu Diğer kısmı alttan başlarsak o zaman bu sefer ne olur? Bu fonksiyon artandır diyemem. Yani buradaki o süreklilik kısımları eğer grafiğiniz kopuk bir grafikse buna dikkat ediyorum. Şimdi geldim ikinci öncüle. Birebir ve örten bir fonksiyondur diyor. Evet, bu daim artan bir fonksiyon. Artan bir fonksiyonsa yani bakın şuradaki ilk çizdiğim gibi şu tarz bir fonksiyon. O zaman bu birebir ve örten olacak. Şimdi artan bir fonksiyondu. Gelelim üçüncü öncüle. Artansa değeri yüksekse daha büyük olacak. O zaman f-2 en küçük olması lazım. Bunun en küçük olması gerekiyor. O zaman bu da yanlış bir değer. Yani eksi o zaman yalnız 2 doğru cevabımız olacak. Şimdi geliyoruz 7. soruya. Dik koordinat düzleminde AB aralığında f ve g fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Buna göre f ve g ile ilgili bilgiler verilmiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. F çarpı g x, fog x. Bu yaptığımız birinci ve ikinci soru. Bu testin birinci ve ikinci sorusuna benzer bir test, bir soru. Ne yapacağız? Şıkların teker teker türevini alacağız. Eğer pozitif ve negatif durumlarına göre artan ve azalandır diyeceğiz. Mesela birinci fonksiyonun türevini aldım. Bakın burada çarpım halinde f çarpı g demiş. Çarpımın türevi yapıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazdım. İkincinin türevini aldım. Şimdi öncelikle yukarıdan f hakkında ne bilgimiz var? F pozitif değerler alıyor. Türevi de azalan bir grafik olduğu için bu sefer ama türevi negatif değerler alıyor. Şimdi G'ye geldiğimiz zaman G negatif değerler alıyor. Bakın Y'leri negatif. Türevine bakacak olursak türevi de artan bir fonksiyon olduğu için türevi de pozitif sayı diyeceğiz. Yani çizilen teğetler pozitiftir diyoruz. Şimdi geldiğimiz zaman f türev negatifti, f pozitifti. G hakkında ne biliyoruz? G hakkında negatif, türevi de pozitif. O zaman iki tarafta dikkat ederseniz burası da artı yapacak, burası da artı. O zaman toplamları artı yapacak. Artandır. Doğru. Gelelim bileşkeye. Fog x azalandır diyor. Şimdi bileşkenin türevini alıyorum. F türev gx çarpı g türev x. Şurada bir parantezi fazladan koyduk. Şimdi çarpı g türev x. G türev x neydi? Pozitifti. Burada hemfikiriz. Şimdi f türev gx'e baktığım zaman öncelikle tabii ki gx'in değerine bakmam lazım burada. Bunu dikkat edin. Bakın G'de özellikle AB aralığında vermiş. Bu kısım önemli. Yani çıkan sonuç AB aralığında çıkmasaydı ben f ile ilgili yorum yapamayacaktım. Bakın burada yorum yapamayacaktım. Yani bu çıkan sonuç AB olmasaydı, burayı vermeseydi f türevin hangi aralıkta olduğuna karar veremeyecektik. O yüzden yorumlayamayacaktık. Şimdi geldik Bu AB aralığında çıktığına göre f türev AB aralığında neydi? Negatifti. O zaman bunun sonucu da negatif çıkacak. O zaman azalandır ifadesi doğru. Şimdi geldik f bölü g artandır diyor. Bölümün türevini yapalım. Burada bunu da buraya yazalım. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi f'i aynen yazdık. G'nin türevini aldım. Böyle paydanın neyi? Karesi olacak. Şimdi payda g neydi? Negatif değerler oluyordu ama karesini aldığımız için burası pozitif. F'in türevi negatifti. G'nin türevi pozitifti. Sonra F'e ne dedik? F'e pozitif değer alıyordu. G'nin türevi de pozitif değer alıyordu. Bu şekilde yazdık. Yukarısı eksi, arada çıkarma var, artı bölü artı. Eksiden artı çıkardığım zaman burası eksi bölü artı yapacak. Yani sonuç eksi yapacak. O zaman bu artandır demiş ama o zaman azalan olacak. F bölü G bu yanlış. O zaman 1 ve 2 kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Gelelim 8. soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş. Bakın yine türev grafiği verilmiş. F ve f türev fonksiyonlarının ikisinde artan olduğu en geniş aralık AB ise diyor. Nedir? Şimdi hem f'in hem f türevin artan olduğu aralıkları soruyor. Şimdi öncelikle f türevin bakalım. F türevin artan olduğu aralıkları direkt grafik üzerinde yorumluyorum. Yani gözümün gördüğü. Hiç öyle bir tablo mablo hiçbir şey yok. Nerede artıyor? Şöyle biraz daha yeşil, biraz daha kalın yapalım bunu. Şurada artıyor değil mi? Yükseliyor. Eksi 5 ile 1, eksi 1 aralığında. Bu f türevin artan olduğu kısım. Bu f türevin artan olduğu kısım. Diğer kısımlarda da azalan. Çünkü ne yapıyor? Bu azalıyor. Bakın burası azalıyor. Şimdi burası azalıyor ve burası azalıyor. Şimdi bu aralıkta f'in artan olduğu kısımlar, f'in artanlığı için ne yapıyorduk? İşaret tablosu bakıyorduk. Yani türevinin pozitif olması gerekiyor f için. F türev grafiğinde türevi pozitif. Bakın bu aralıkta türevi pozitif olan yer bu kısımlar, türevinin pozitif olduğu yerler şuralar. Bu fonksiyon burada artandır diyebiliyoruz. Bakın burada da işaret tablosuna çok girmedim. Ama dikkat ettim özellikle. O zaman eksi 3 ile 1 eksi 1 aralığında burada fonksiyon çünkü azalıyor. F hakkında yorumumuzda azalıyor. O zaman türevinin pozitif olduğu yerlerde artan, o zaman eksi 3 ile eksi 1 aralığı en geniş aralıktır diyebiliriz. O zaman b eksi a, eksi 1'den eksi 3'ü çıkarırsak 2 sonucuna ulaşmış olacağız. Bu testin sonuna geldik. Diğer testte görüşmek üzere.